Selam herkese. PineScript 6 çıktı. Bugün PineScript'in yeni versiyonu hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Öncelikle beni en çok heyecanlandıran özellikle başlamak istiyorum. Artık Request Security'yi dinamik olarak kullanabiliyoruz. Öncelikle versiyonumuzu 6 yapmamız gerekiyor. Önceden Request Security'yi nasıl kullanıyorduk? Request Security tanımlıyorum. Şöyle 4 saate çekeyim. Şu an ne yapmış olduk? Günlükteki barın high değerini ekranıma yazdırmış oldum. Peki Dynamic Request Security nasıl yapılıyor? Öncelikle var float rec diyorum. If bar index mod 10 alıyorum ve bunu sıfıra eşitliyorum. Burada yeniden tanımlama yapmam gerekiyor. Bu sayede her 10 barda bir if koşulumun altındaki işlemler yerine getirilecektir. Bunu ben daha net göstermek için haftalığa çekiyorum. Şu an grafik üzerinde güncelle dedim. Gördüğünüz üzere her 10 barda bir günlükteki barın high değerini alıyor ve ekranıma çizdiriyor. Daha net görmek için overlay eşittir true yapıyorum. Grafiğe ekledim. Eskisini kaldıralım. Daha net görebilmek için koşulumuzu bir de 30 bara çekelim. Grafik üzerinde güncelle dedim. Gördüğünüz üzere her 30 barda bir Request Security sayesinde farklı zaman diliminden bir veri çekebiliyoruz. Ve bunu artık dinamik olarak yapabiliyoruz. İndikatör özelliklerine de gelen güncellemeler var. Öncelikle Dynamic Request özelliğimiz geldi. Bunu false yaptığımızda Dynamic Request kapanıyor. Grafik üzerinde güncelle dedim ve artık hata veriyor. Tekrardan true'ya çevirdim. Bir diğer özellik ise hemen virgül attım ve behind chart yaptım. True yaptım. Öncelikle line weight'ımı da 3 yapayım ki daha net bir şekilde görebilelim. Grafik üzerinde güncelle dedim. Tabi bunun için yeniden grafiğe eklemem gerekiyor. Grafiğe ekle dedim. Behind chart true iken çizgi grafiğimin arkasında gözüküyor. Eğer bunu false yaparsam eskisini kaldırıp grafiğe ekle dedim. Evet, gördüğünüz üzere artık grafiğin önünde çıkıyor çizimlerimiz. Eskiden bu hep barların arkasındaydı. Üzerine tıklamadığımız sürece ön tarafa gelmiyordu. Burada ufak bir tüyo daha vermem gerekirse, burada açtığınız indikatörlerin en üstteki her zaman en önde gözükür. Diğer bir önemli güncelleme bool türüne gelmiş. Artık bool türündeki değişkenleri NA olarak tanımlayamıyoruz. Gördüğünüz üzere hata verdi. Bunu versiyon 5'e çekersem gördüğünüz üzere çalışacaktır.
Versiyon 6'da artık buna true veya false demek zorundayız. Yine bool türüyle alakalı bir değişimimiz var. Break yapalım. High diyelim. Eksi high 1 1 0 değilse 2 0 diyelim. Versiyon 5'te eğer high high 1'den büyük ise, yani sonuç pozitif ise 1 değerini atıyordu. Negatif ise 2 değerini atıyordu. Fakat artık buradaki ifadeyi tam olarak göstermemiz gerekiyor. Nasıl yani? Büyüktür 0 yazmam gerekiyor. Grafik üzerine güncelle dedim. Hatasız bir şekilde çalıştı. Bu da bir diğer değişen özelliğimiz. Yani int ve float türünü bool türüne artık otomatik olarak çeviremiyoruz. Stabilizasyon için çok uğraşmış birisi olarak sıradaki değişikliği çok beğendim. Lazy evaluation. Yani Türkçe karşılığı tembel değerlendirme anlamına geliyor. Hızlıca if üzerinde göstereyim. If cons 1 and cons 2 and cons 3 dediğimde artık and koşulu için eğer cons 1'im false ise diğer koşulları kontrol etmeden koda devam ediyor. Eğer cons 1 doğru, cons 2 yanlış ise yine cons 3'ü kontrol etmeden koda devam ediyor. Eğer cons 1 ve cons 2 doğru ise sadece bu koşulda cons 3'e giriyor. Peki or operatöründe nasıl? Hemen ona da değinelim. Bu sefer de tam tersi. Eğer cons 1 doğru ise koda direkt devam ediyor. Cons 2 ve cons 3'ü kontrol etmiyor. Cons 1 false ise cons 2'yi kontrol ediyor. Cons 2 false ise cons 3'ü kontrol ediyor. Bu sayede diyelim ki cons 3'te çok ağır bir fonksiyon çalışıyor. Yeni gelen özellikle beraber artık cons 3'ü kontrol etmeyeceği için kodumuz hızlanacaktır. Burada sıralamaya dikkat etmemiz artık çok daha önemli. Bir diğer yenilik ise metinlere geldi. Hemen bar state is real time yazalım ve güncel barımızda çalışacak şekilde bir label atıyorum. Burada ilk gözümüze çarpan değişiklik textimizin rengi. Eskiden textimizin rengi siyahtı, artık beyaz olmuş. Hazır renklere değinmişken 3 tane default rengimizin de renk kodları değişmiş. Bunların da eski ve yeni halleri bu şekilde. Formata geri dönmek gerekirse. Öncelikle text formatıyla başlayalım. Text formatting dedim. Text.format bold diyerek yazımı kalınlaştırabiliyorum. Italic diyerek eğik yapabiliyorum. Hatta istersem artı text format bold dersem hem kalın hem italik olacaktır. Bir de yeni font türü eklenmiş. Bunu da text font family font nokta Family Monospace yaparak değiştirebiliyorum. Güzel özelliklerden bir tanesi de overlay false olarak kullandığımız indikatörler için gelmiş diyebilirim. Hemen hızlıca overlay false yapıyorum. Grafiğe ekle dedim. Bunu bir kapatalım. Gördüğünüz üzere textimiz burada çıkıyor, değil mi? Force overlay dediğimde, bunu true yaptığımda, hatta daha net gözükmesi için şu plotu da geri açayım. Grafik üzerinde güncelle dedim. Plotumuz burada çizilirken textimiz artık grafiğin üzerinde gözüküyor. Bu da bence gelen en güzel özelliklerden bir tanesi. Bir diğer özelliğimiz negatif array'ler. Negatif array'leri biraz daha açmam gerekirse hemen 3 değişkeni olan bir array tanımlıyorum. Ve bu array'imize yeni değerler atayalım. 0. indisime 95.000 değeri atadım. 1. indisime 97.000, ikinci indisime ise 100.000 atıyorum. Önceden son indeksteki, yani ikinci indeksteki değere ulaşabilmek için array get diyorduk. MyArray dedikten sonra ilk önce bu array'imizin bir boyutunu öğreniyorduk. Sonra bundan 1 çıkartıyorduk. Neden? Array boyutumuz 3 olduğu için 3'ten 1 çıkartarak ikinci indeksimize ulaşıyorduk. Artık buna gerek kalmamış. Hatta şöyle grafik üzerinde güncelle dedim. Gördüğünüz üzere şu anda 100.000. Önceden bu şekilde yapıyorduk. Artık negatif array'ler sayesinde buraya direkt eksi 1 yazdığımızda array'deki son indekse gidiyor. Eğer bunu eksi 2 yaparsam sondan bir önceki indekse gidecek. Yani 97.000 seviyesine geçecek. Eğer bunu 3 yaparsam sondan 2 önceki indekse gidecek. Yani indeksimi sondan saymaya başlıyor. Bir diğer değişikliğimiz strateji test modunda. Strateji testine girdim ve derin geri test modunu açtım. Normalde 13 işlem varken şu anda 19 işlem var. Bunu hemen 15 dakikaya indirelim. Rapor oluştur dedim. Gördüğünüz üzere çok daha detaylı bir rapor oluşturdu. Bunu kapat dersem toplam kapatılan işlem sayısı 1500'e düşmüş oluyor. Tekrar geri açtım. Şu anda bu tarih aralığında çok daha detaylı bir test yapmış oluyor. Belirtmek istediğim bir nokta ise şu an grafikte gözüken işlemler normal backtest modunda aldığı işlemlerdir. Derin backtest modunda alınan işlemler grafikte gözükmüyor.
Evet, şimdiye kadar yeni gelen özelliklerden bahsettik. Biraz da giden özelliklerden bahsedelim. Kendi tanımladığımız yapıları, nesneleri artık seri olarak kullanamıyoruz. Örnek vermek gerekirse hemen önceden nasıldı? Hemen isterseniz önce bir versiyon 5'e geri dönelim. Grafik üzerine güncelledim. Pine editörü açtım. Hemen şuraları bir kapatayım. Grafik üzerinde güncelle dedim. Şu anda güncel olarak high ve low noktalarımızı görebiliyoruz. Önceden ben bu yapıları aynı zamanda seri olarak da kullanabiliyordum. Eğer buraya 10 yazarsam, buraya da 10 yazayım. Grafik üzerine güncelle dedim. Sondan 10. barın high ve low noktalarını bize verecekti. Hatta şöyle günlüğe çıkalım, daha net gözüksün. Bunu biraz daha arttıralım. 30 diyelim. Grafik üzerine güncelle dedim. Evet, mesela 76.000 seviyelerini falan gösteriyor. Çok daha eski bir bar. Fakat bu özelliği artık versiyon 6'da kullanamıyoruz. Gördüğünüz üzere direkt hataya düştü. Bunları güncel verileriyle tekrardan kullanabiliyoruz. Versiyon 5'te çalışırken artık versiyon 6'da çalışmamaktadır. Sadece güncel verileri alabiliriz. PineScript 6'da yeni gelen özellikler başlıca bu şekildeydi. Özellikler sizce nasıl olmuş? Gerçekten versiyon değiştirmeye değer miydi? Fikirlerinizi merak ediyorum. Kanala abone olarak bana destek verebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.